Karar gereği iki bin yirmi doksan sekiz e, sayılı karar gereği e, saat ondan sonra müşteri kabul etmiyoruz.
Doğrudur.
Dışarıda masa sandalyemiz varsa topluyoruz ama paket servis yapıyoruz, gönderiyoruz.
Aynen öyle.
Siz de yardım iki bin yirmi doksan sekiz karar gereğince e, saat ondan sonra müşteri kabul etmiyoruz. Dışarıda masa sandalyemiz varsa topluyoruz. E, ama paket servis yapabiliyoruz.
Kurallara uyuyor, uyuyoruz biz.
Aynen. Sağ olun. Zaten görüyorsunuz iki bin yirmi doksan sekiz kararı gereğince e, saat ondan sonra müşteri kabul etmiyoruz. Dışarıda masa sandalyemiz varsa onları kaldırıyoruz. Ama paket servis olarak e, müşterimizin ihtiyacını giderebiliyoruz.
Devam edebilirsiniz.
Yani devam edebiliyoruz.
Anladım.
İnşallah e, buna özen gösterelim, uyalım. Tabii. Bu Covid'i hep sayılı e, karar gereğince saat ondan sonra esnaflarımız e, dışarıda masa sandalye koymayacak ve e, müşteri kabul etmeyecek. Ama paket servisimiz olacak. Bilginiz olsun. Hani bununla ilgili buna özen gösterirseniz güzel olur, hoş olur.